Düşünsenize sadece geçen seneye kadar dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden, dünyanın en büyük telefon markalarından birisiydi. Kimden bahsediyorum? Elbette Xiaomi'den bahsediyorum. Bugün Xiaomi sadece bir yıllık süre zarfında inanılmaz bir başarıya imza attı ve telefon dünyası, teknoloji dünyasından sonra otomotiv endüstrisinde değiştirmeye başladı. Üstelik bunu tek bir modelle başardı. Şu an sadece Su7 adını verdiği bir elektrikli otomobili var ve bir yıldan kısa sürede bu otomobil 150 bin adet üretildi ve kullanıcılarda buluşturuldu. Bu gerçekten büyük bir başarı. Üstelik Xiaomi'nin henüz yeni bir marka olduğunu dikkate aldığımız zaman başarı ben bence çok daha görkemli bir hale geliyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Xiaomi geleneksel markalar gibi en çok satan otomobil segmentinde paradigma değişimine sebep olacak otomobillerle aslında limitli tutmuyor kendisini ve arkamda duran bambaşka fantastik bir otomobil de imza atıyor. Xiaomi Su7 Ultra. O bir süper spor otomobil. O aynı zamanda dünyanın en hızlı dört kapılı otomobili. Bakın Su7 ve onun versiyonlarıyla yani Su7 Pro ve Su7 Max modelleriyle 35 bin, 40 bin, 45 bin dolar bandında 150 bin taneye yakın üreten bir kullanıcılarda buluşturan Xiaomi yim. şimdi gözünü en tepeye dikmiş durumda. En tepede kimler var? Elbette en yüksek performans segmentinde Porsche var, Ferrari var, Lamborghini var, elektrikli otomobil dünyası için Rimac var, Koenigsegg var ve bazı başka markalar var. Ancak arkamda duran Su7 Ultra şu anda Xiaomi iddiasının Xiaomi'nin açıklamasına ve yaptığım test denemelerine göre dünyanın en hızlı seri üretim 4 kapılı otomobili. İnanılmaz değerleri var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum çünkü muhtemelen duyduğunuz zaman siz de bana hak vereceksiniz. Önce performans değerlerinden bahsedeyim isterseniz. Bu bir elektrikli otomobil. Zaten temel yapı itibariyle aslında Xiaomi'nin Su7 modelini baz alıyor ama elbette en yüksek performans seviyesinde hem sürdürülebilir performans hem de aynı zamanda aerodinamik gereksinimle karşılayabilmek adına tasarım, donanım ve altyapıda çeşitli optimizasyonlar, yenilikler ve bazı eklentiler içeriyor. Ama önce en çok merak eden konulardan bahsedeyim. Bakın bu otomobilde 3 tane motor var. Motorlar Xiaomi tarafından geliştirilen bir tane V6 motor, iki tane de V8 motor. V8 motorları ilginç çünkü dakikada 27.200 devir dönebiliyor. Dakikada 27.200 devir ki seri üretim otomobilleri, seri üretim elektrikli otomobilleri dikkate aldığımız zaman bugünün dünyasından elektrikli otomobiller açısından dakikada 27.000 devir ya da 27.000 üstü devir çevirebilen çok fazla motor seçeneği bulunmuyor ve bunu Xiaomi kendisi başarmış durumda çünkü diyor ki V6 ve V8 elektrikli motorları ben geliştirdim, AGS'ini ben yaptım ve gerçekten muazzam performans seviyelerine ulaşabiliyor ki 27.000 devir çevirebilmek için gerçekten motorun iç yapısının, bobinlerinden içerideki manyetik yapıya kadar her türlü bileşenin yüksek performans seviyesinde hazır olması gerekiyor ve şu an bu konuda gerçekten oldukça iddialı görünüyor. Peki 3 tane elektrik motor ne demek? 3 tane elektrik motorun 1548 beygir demek. Bakın dile kolay 1548 beygirlik bir performans canavarından bahsediyoruz. Bugün bu performans seviyesine bakıldığı zaman yani süper spor otomobillerde bile bu beygir gücünü görmek çok kolay değil. Porsche'de buna yakın beygir gücü sunabilen geleneksel içten yanmalı bir model bulunmuyor. Porsche Taycan'ın GT, GT Turbo GT versiyonu sanırım 1100-1200 beygir bandındaydı ama 1548 beygirden bahsediyorum. Elektrikli süper spor ya da hiper otomobiller söz konusu olduğu zaman elbette örneğin Rimac ya da Rimas Nevara 2000 beygir seviyesinde ama onun fiyatı da çok astronomik. Su 7 Ultra ise 1548 beygiri 75 bin dolardan başlayan fiyatlarla sunuyor. Zaten bu kadar ses getirmesinin belki de en büyük sebeplerinden birisi de bu. 1548 beygir ve 75 bin dolar. Ama durun işte burada bitmiyor. İnanılmaz performans yerleri var. Tek tek anlatmak istiyorum. Önce tabii ki en çok konuşulan metrikten bahsedelim. 0 100 hızlanması. Bu araç 0 100 hızlanmasını 1.98 saniyede yapıyor. Üstelik bunu yani rolling esnasında araba akarken başladığı bir ölçümle yaptığını söylemiyor. Diyor ki durduğu yerden kalkış itibariyle 1.98 saniyede 100 km saat hıza ulaşabildiğini söylüyor Xiaomi tarafı ki bu fantastik bir yer. Zannedersem elektrikli otomobillerle birlikte artık 0-100'ün çok fazla anlam ve önemi kalmayacak gibi görünüyor. Düşünsenize 2 saniyenin altı sürelerden bahsediyoruz. Hatta teorik olarak bunun altına inmek de mümkün ama artık lastikler yol tutmamaya başlıyor. Dolayısıyla belli bir noktadan sonra doğanın kanunları, fizik kuralları devreye girmeye başlıyor ki 0-100, 1.98 saniye ve bunu 75 bin dolarlık bir otomobil yapıyor. Bunlar gerçekten fantastik, gerçekten sıra dışı değerler. Peki araba çok iyi hızlanıyor ama çok iyi dur durabiliyor mu derseniz ya? Çünkü Su7 ile ilgili olarak sosyal medya ortamında en çok tartışılan konulardan birisi. Standart versiyonlarda kullanılan Brembo fren sisteminin yapısı, boyutu ve aracın fren performansı. Arkamda duran Su7 Ultra'nın yetiştiğini söyleyebilirim. Xiaomi'nin verdi bilgiye göre 100 km saat hızla giderken Su7 Ultra 30.8 metrede durabiliyor. 30.8 metre ki bu teknik veri anlamına bakıldığı zaman gerçekten çok iyi bir performans anlamına geliyor. Bunu yapabilmek için de Xiaomi elektrikli otomobilin ultra versiyonundan standart versiyonlarına farklı olarak Brembo değil, Akebono ile işbirliği yapmış ve Akebono'nun geliştirmiş olduğu büyük fren kaliperleri kullanılıyor. Aynı zamanda tabii fren sistemi sadece kaliperden ibaret değil. Her noktasında yüksek performans optimize bileşenlerin kullanıldığını söylemekten de geri kalmıyor sevgili dostlar. Bu arada tabii 0-100'den bahsettim ama elektrikli otomobillerde belki 0-200 daha anlamlı olabilir. Su 7 Ultra 1548 beygirli gücüyle birlikte 0-200 hızlanmasını 5,5 saniye yakın bir sürede yapıyor ki bu da gerçekten inanılmaz bir değer. Yani 5 saniye bakın Xiaomi Su 7 Ultra 1548 beygir 5 saniye 5,5 saniye Aşağı bu cümleyi kurman 5 saniye sürdü ve bu süre zarfında araç 200 km saat hıza ulaşmış oldum. Şimdi aracın aerodinamik tasarımı çok önemli. Bundan bahsedeceğim ama önce şunu söyleyeyim. Bu otomobilin prototip versiyonu otomobillerin performans ölçümünde bir dünya standartı olan Almanya'daki Nürburgring pistinde rekor kırdı. Ama pistte özel bir rekor aracıydı o. Gerçekten bir prototip de, örneğin araç 4 kapılı diyoruz ama rekor kıran versiyonda arka koltuklar yoktu. İkimleri bu rekora biraz şüpheli yaklaştı. Fakat Xiaomi şu anda seri üretimdeki bu otomobilin rekor kırma versiyonu üzerine çalışıyor. Muhtemelen bu sene seri üretimdeki Su7 Ultra'yı Nürburgring pistinde bir daha çıkaracak ve yeni bir rekor denemesi yapacak onu söyleyebilirim. Bu arada tabii şunu da söylemek gerekiyor. 75 bin dolar ve 1548 beygir olunca bu, aracı, bu, araba, bu otomobil Su7 Ultra 24 saatte 19.000 tane sipariş aldı. Yani sadece bir günde Xiaomi 150 milyon dolarlık otomobil satmayı da ya da satmak için sipariş almayı da başarmış oldum. Aslında anlatmam gereken çok fazla detay var. Bunların başında aerodinamik geliyor çünkü aerodinamik gelişim Elektrikli otomobilin hem menzilim hem de yüksek performans otomobillerinin performans başarımı başarımı anlamında çok kıymetli. Genel tasarım dilinde büyük bir değişim, radikal bir tasarım anlayış farkı bulunmuyor. Temel tasarım dil korunuyor ama SU7 Ultra sadece güç değil, görünüm anlamında da standart versiyondan çok daha kaslı, çok daha görkemli, çok daha masküler görünüyor. Ön tarafa bakıldığı zaman İlk dikkat çeken nokta, aracın ön kısmına burundan devasa bir splitter'ın kullanılmış olması. Yine ön tarafın, iki farın ortasına denk gelecek aşağı kısmına bir U hattı bulunuyor. Dolayısıyla aracın karşılaması gereken rüzgarın daha verimli bir şekilde kontrol edilmesini sağlıyor ki bu da rüzgar sürtünme katsayısına olumlu katkı sağlıyor. Hem de ön tarafta bulunan büyük splitter havayı bölen mekanizma o U kanalı ve yapılan teknolojik optimizasyonlarla birlikte aracın temel soğutma sistemine %10 katkı sağlayabiliyor. Bu önemli. Aracın arka tarafına doğru gelindiği zaman hareketli bir difüzörümüz var. iki kademeli olarak ayarlanabiliyor. Bu da ister istemez aracın altındaki havanın performans seviyesine bağlı olarak çok daha kolay ve etkili bir şekilde arkadan dışarıya çıkmasını sağlıyor. Yine aracın arka tarafına bakıldığı zaman hemen şurada bir karbon fiber spoiler bulunuyor. Büyük bir spoiler bu. Ben aerodinamik anlamda aktif bir spoiler kullanacağını tahmin ediyordum. Fakat statik bir spoiler bu. Fakat Xiaomi tarafı diyor ki bu spoiler, difüzör ve temel tasarımda yapılan, arka bölümün temel tasarım dilinde yapılan optimizasyonlarla birlikte bu araç arka tarafta 300 kiloya yakın, 285-290 kilo civarında yere basma kuvveti oluşturabiliyor ki bunlar gerçekten çok önemli değerler. Tabi elektrikli otomobillerde, elektrikli otomobilin performans versiyonlarında en önemli konulardan birisi termal yönetim. Çünkü batarya sistemi çok hızlı şişebiliyor. Yüksek performans seviyesinde kolay ısınarak performans kayıpları yaşanabiliyor. Zaten bunu daha önce Audi ve Porsche'nin elektrikli otomobillerde, Audi'nin mesela GT Tron modeli için özel bir sıvı soğutma sistemi gel şu biliyorduk. Xiaomi tarafı bu otomobil için diyor ki çok özel bir soğutma sistemi geliştirdik. Sıvı soğutma sisteminden radyatör, pompa vesaire tüm bileşenlerine kadar yarışı özel ya da pistleri özel optimizasyonları içeriyor ve bu sayede Su7 Ultra Nürburgring pistinde iki tam turu herhangi bir termal trotnik olmadan, ısınmaya bağlı performans kaybı yaşamadan ya da bir takım değerlerde herhangi bir kayıp yaşamadan iki tam turu Nürburgring pistinde tamamlayabiliyor. Bu gerçekten çok önemli bir kazanım. Tabi aracın Özellikle yüksek performans araçlarının performansı maksimize edebilmesi için ağırlık tasarruflu çok önem arz ediyor. Prototip yani Nürburgring pistine rekor kuran prototip büyük oranda karbon fiberden oluşuyordu ama seri üretim bir otomobili maliyet odaklı bir otomobili tamamıyla karbon fiber yapmak çok makul değil. Fakat bu otomobile bakıldığı zaman örneğin aracın tavanı tavan tavan kısmında 1.7 metrekareye denk gelecek büyüklükte bir alan karbon fiberli üretilmiş durumda. Aracın toplamında 5,5 metrekareye denk gelecek bir alanda karbon fiber kullanılıyor ki örneğin sadece tavan değil, ön koltukların arka kısımlarında da yine karbon fiber kullanılıyor. Bu sayede 11 kiloluk bir avantaj elde edilmiş. 11 kilo tabii ki kulağa çok büyük bir değer gibi gelmiyor ama Saliselerin bile önemli olduğu performans ölçümlerine dikkat aldığımız zaman 11 kilo hiç de fena bir değer değil sevgili dostlar. Bu yine bence önemli kazanımlardan birisiydi. Yine Alcantara kullanılıyor. İtalyan üretim Alcantara bileşenleri sahip olduğunu söyleyebilirim otomobilin. Elbette Xiaomi üretim bir otomobil olduğu için yenisi teknolojiler aracın pek çok yerine temas etmiş durumda. Özellikle bir detay bence çok önemli. Aracın ana infotainment sistemi ve ekranından şu an için zannedersem sadece Çin'deki en popüler yarış pistlerinin haritaları krokileri bulunuyor ve siz piste çıktığınız zaman gerçek zamanlı olarak GPS datası üzerinden pistin tam olarak nerede olduğunu, neresinde olduğunuzu görebiliyorsunuz. Üstelik yine Formula 1'deki telemetre verilerine benzer performans datalarını ekranlara getirebilen bir araç olduğunu söyleyebilirim bu otomobille ilgili olarak. Çok gelişmiş güvenlik sistemleri var, aktif güvenlik sistemleri var, pasif güvenlik sistemleri var. Aracın mesela pedal tepkisizliğini algılama sistemi var. Eğer acil bir durumda pedallar tepki vermezse sistem otomatik güvenlik bileşenini devreye sokuyor ve kendisini durdurabiliyor. Sizin frene basmanız durumunda herhangi bir obje ya da kişiye çarpma durumu söz konusu olursa araç farklı güvenlik önlemlerini otomatik olarak aktif edebiliyor. Tabii ki yarışa özel bir araç olduğu için performans maksimize edebilmek adına aracın temel parametreleri iyi yönetebilmesi gerekiyor. Bunun için de torque vectoring adı verilen sistem var. Bu üst seviye otomobillerde, hiperspor otomobillerde çok gördüğümüz ya da görmeye başladığımız bir özellik. Ne anlama geliyor? Araç sahip olduğu 3 motorun torkunu gerçek zamanlı olarak dinamik olarak saniyede 500 defa kontrol ederek ya da 500 defa optimize ederek yönetebiliyor. Dolayısıyla e, durumdaki yük durumuna bakıyor, çıkış noktasına bakıyor ve torku otomatik olarak ayarlayabiliyor. Sonucunda bu otomobil aynı zamanda bir teknoloji firmasına ait otomobil olduğu için infotainment sisteminde bugün bir otomobile kullanılabilen belki de en etkili, en verimli işlemci olan Qualcomm'un 8295 chipseti bulunuyor. Dolayısıyla arayüz akıcılığı anlamında Hyperos işletim sistemiyle birlikte son derece iyi olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda yine Aracın dev ekranı üzerinde Xiaomi'nin ekosistem ürünlerini kontrol etmekte de pekala mümkün. Xiaomi'nin kendi Xiaomi AI adını verdiği yapay zeka sistemi de var. Bu arada bu aracın iki farklı opsiyon paketi olacak. Bunlardan birisi Racing Package diye geçiyor, diğeri ise Nürburgring Package diye geçiyor. Bunlar kademeli olarak kullanıma sunulacak ve örneğin Racing Package'ı alırsanız standart versiyonu olarak Bilstein Evo R adı verilen coil over'lar gelecek. Bunlar darbe emici özelliğe sahipler. Pirelli P0 5. nesil yüksek performans lastikleri olacak. Pirelli'nin yine P0, Trofeo, Ares, semislik lastikleri olacak. Çok fazla ekstra özellik olacak. Daha fazla karbon fiber kullanımı olacak mesela içerisinde. Gerçekten Xiaomi her detaya özen göstermiş. İnanılmaz değerler var. Anlat bitmiyor. Bir tane düşünüyorum başka ne anlatabilirim diye. Çünkü çok fazla özelliği var. Ha bataryadan bahsedeyim bu arada. Tabii ki elektrikli otomobil söz konusu olduğu için bataryadan bahsetmek önemli diye düşünüyorum. Kettle üretimi Çin'in 2.0 bataryaya sahip. Tabii ki üzerinde Xiaomi'nin yaptığı bazı optimizasyonlar var teknik olarak bakıldığı zaman 1330 kW'lık bir gücü verebiliyor. Hatta %20 pil kaldığı zaman bile 800 kW güç vermeye devam edebiliyor ve sadece 11 dakikada %10'dan %80'e şarj olabiliyor. Kendisini doldurabiliyor ve siyah dizilerlerine bakıldığı zaman da 630 kilometrelik bir menzile sahip olduğunu görmekteyiz. Açıkçası bu otomobiller herhalde kimsenin temel hedefi menzil olmayacaktır ama istediğinizden 1548 beygir yönetebiliyor olmak öte yandan makul kullanımda da 600 kilometre üzerinde bir menzil elde etmek son derece kıymetli. Bu arada tabii ki Amatör bir kullanıcının elinin altına 1548 bir beygiri vermek risk oluşturabilir ama şu an içeride bir yapay zeka sistemi kullanıyor. Eğer sürücüler vurdum duymaz bir tavır ve davranış otomobili kullanmak isterlerse sistem onları izliyor ve skor vermeye başlıyor. Belli bir noktadan sonra araç maksimum gücünü, eğer kötü kullanım varsa, trafiği tehlikeye atabilecek bir kullanım varsa, araç sürücünün sicilini oluşturmaya başlayıp tüm gücü vermemeye başlıyor. Dolayısıyla bu anlamda da akıllı bir sisteme sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Xiaomi Su7 Ultra fantastik bir hiper otomobil, fantastik bir yüksek performans otomobili. Sadece 24 saatte 75 bin dolardan başlayan fiyatıyla 19 binden fazla sipariş aldım. Zaten baz aldı, su 7. Bir yıldan kısa sürede 150 bin yakın üretildi ve sevk edildi. Xiaomi'nin bu arada tabii bu sene içerisinde Haziran-Temmuz döneminde Ferrari Pulsion benzeyen Xiaomi'nin ilk SUV modeli piyasaya çıkacak. Yani bu yıl Xiaomi'nin yılı olacak gibi görünüyor. Toplamda belki de 250-300 binden fazla otomobil satışı gerçekleştirecekler. Ben nereye gideceğini gerçekten merak ediyorum. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Ultra'daki durumu bilmiyorum ama Xiaomi Su7 evet bugüne kadar 150 binden fazla, 150 bine yakın üretildi ve satıldı. Fakat Xiaomi en son yaz dönemi verilerine göre araç başına 3.000 bin 5.000 dolar para kaybetmeye devam ediyordu. Zaten birinci günden ilk ürettiği arabayla karlılığa geçen herhangi bir otomobil markası bulunmuyor. Ama Xiaomi'nin satışları böyle giderse Dünyada en kısa sürede karlılığa geçen otomobil markalarından birisi de olacak. Bu da önemli bir başarı anlamına gelecek. Sevgili dostlar, dilim döndüğünce, bilgim yettiğince Xiaomi SU7 Ultra hakkında bu arada aklıma geldi bir detay daha var. Onu söylemek istiyorum. Aracın ön kısmında hemen kaputun ucunda Xiaomi'nin Mi logosu bulunuyor. Karbon fiberle üretilmiş bir logo bu ama etrafında da 24 ayar bir altın kaplama var. Şu otomobili Türkiye'ye getirip sokakta bıraksanız bu bilgiyi de birisi duysa kimi hırsızlar sadece logoyu bile sökmek isteyebilirler. 24 ayar altın olduğunu, altın kaplama olduğunu duyduğu zaman Neyse dediğim gibi Su 7 Ultra cık, mükemmel görünüyor. 1548 beygir ve 75 bin dolar fiyatlandırma. Yani fiyat performans olarak bakıldığı zaman şu an piyasada bu otomobilden daha değerli, daha yüksek başarı sunan bir otomobil zannedersem yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman ifade ettiğimiz üzere bu tür videoları size ulaştırabilmem adına sizin desteğiniz çok kıymetli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve eğer değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.